Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TRT1 ekranlarında yayınlanmış olan Benim Adım Melek dizisi hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim Adım Melek dizisi Üs Yapım imzalı bir dizidir. İlk bölümü 25 Eylül 2019 tarihinde yayınlanmıştır. Yönetmenliğini Cem Akyoldaş, Celil Murat Sarı ve Günay Günaydın'ın yapmıştır. Senaryosunu ise Nilüfer Özçelik ve Berfu Ergenekon birlikte kaleme almışlardır. Dram türünde bir televizyon dizisidir. İki sezondan oluşan dizi 19 Mayıs 2021 tarihinde 66. bölümüyle final yapmıştır. Başrollerinde Nehir Erdoğan ve Kutsi yer almaktadır. <coughs> Dizi TRT1 ekranlarında çarşamba akşamları yayınlanmıştır. Benim Adım Melek dizisi anneliğin tüm zorluklara rağmen vazgeçmek değil, aksine çocukları için hayata sımsıkı tutunmak olduğunu konu alan Melek'in ilk bölümü şöyle. Yıllar önce ailesinden koparak Berlin'de yaşamaya başlayan Melek, evli ve 3 çocuk annesidir. Bir sabah aldığı kötü haberle bütün dünyası alt üst olur. Bir yandan çocuklarını, bir yandan evliliğini düşünerek zor bir kararın eşiğine gelir. Bütün acısına rağmen çocuklarına bir gelecek vermek için yeniden ayağa kalkar. Umutla çıktığı yolculukta geçmişin acısıyla yüzleşirken yeni hayatında onu daha büyük sorunlar beklemektedir. Dizinin başrollerini Nehir Erdoğan, Kutsi, Rabia Soytürk, Ulvi Kahyaoğlu, Şerif Sezer, Mustafa Mert Koç gibi ünlü isimler paylaşmıştır. Dizideki karakterler şu şekildedir. Nehir Erdoğan, Melek Karadağ karakterine hayat vermiştir. Kutsi, Halil Şirhan karakterini canlandırmıştır. Şerif Sezer, Nefise Karadağ karakterine hayat vermiştir. Mustafa Mert Koç, Ömer Şirhan karakterine, Rabia Soytürk, Defne Yıldırım karakterine, Ulvi Kahyaoğlu, Kerem Yıldırım karakterine, Ece Özdikici, Funda Yıldırım karakterine hayat vermiştir. Hande Kaptan, Kadriye Karadağ, Muharrem Türkseven, Mahmut Karadağ, Poyraz Ar, Seyit Ali Yıldırım karakteri, Mehmet Çevik, Seyit Ali Karadağ karakteri, Zeyno Eracar, Zümrüt Şirhan, Nizam Namidar, Cumali Şirhan karakteri, Şebnem Zorlu, Vildan Şirhan karakteri, Saim Güveloğlu, Mithat Karadağ karakteri, Yağmur Özbasmacı, Seyran Karadağ karakteri, Burçin Birben, Mirza karakteri gibi birçok dizide karakter bulunmaktadır. <coughs> Ve izleyicisi tarafından da sevilerek izlenmiş bir dizi olmuştur.